Efsane.
Fil, yarım çay kaşığı da karbonat, bir çay kaşığı da üzerine limon suyu sıkacağım arkadaşlar. Şöyle limonu köşeye alayım. Birkaç dakika boyunca bunu güzelce karıştıracağım. Beyaz dişler hepimizin sahip olmak istediği özelliklerden biri. Bu tarifte bizim dişlerimizin beyaz olmasını kesinlikle sağlayacak arkadaşlar. Özellikle inatçı lekeleri gidermekte çok etkili. Bir çay kaşığı da diş macunu ilave edeceğim. Siz kullandığınız e, diş macunundan yapabilirsiniz. Hangisiyle dişlerinizi fırçalıyorsanız onunla yapabilirsiniz bu tarifi. Macun kıvamını alana kadar güzelce karıştıracağım bunu. Hazırladığınız zaman ailecek bu tarifi kullanabilirsiniz. Sadece siz dişlerinizi fırçalayacaksanız o zaman miktarını azaltarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarif dişlerimizi beyazlattığı gibi ağız içindeki bakterileri de yok edecektir. Bu tarifle hem dişlerimizi beyazlatmış hem de ağız hijyenimizi yapmış olacağız. Ben bu tarifi hazırladığım zaman arkadaşlar genelde ailecek kullanıyoruz. Dediğim gibi siz de ailecek kullanabilirsiniz. Kalabalık bir aileye sahipseniz ise o zaman da miktarını çoğaltarak yapabilirsiniz. Kıvamımız bu. Macunumuz hazır arkadaşlar. Bunu diş fırçamıza bir miktar alıyoruz. Dişlerimizi aşağıdan yukarı doğru iki üç dakika boyunca hafif hafif güzelce fırçalıyoruz. Sonrasında ağzımızı bol suyla duruluyoruz arkadaşlar. Bunu haftada bir defa yapmamız yeterli olacaktır. Çok fazla yaparsanız diş minenize zarar verebilirsiniz. Bundan dolayı da sadece haftada bir defa yapalım arkadaşlar. Ee, benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için çok ama çok güzel bir tarif olmuştur.
Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak için lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.